Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon 5 bölümünde ve şans çarklarıyla sizlerleyim. Bildiğiniz gibi artık parayı fulllediğimiz için çıkan bütün arabaları yeni gelen oyunculara hediye ediyorum ve tek bir isteğimiz var abi. Daha doğrusu tekten fazla kaç tane varsa artık. İyi araba istiyoruz, pahalı araba istiyoruz, bomba araba istiyoruz ki bu yeni oyuncuları biraz hem sevindirelim hem de arabaların fiyatlarını biliyorlarsa pahalı bir araba yollarsak biraz şoka uğramış olurlar. Daha fazla hoşlarına gider. O yüzden abi kendimiz için bir şey istemiyoruz. Dediğim gibi oyuncular için istiyoruz. Her şey sizler için diyorum. Kaç tane şans çarkımız var bilmiyorum abi. Hadi girelim bakalım sayalım. Evet. Bununla birlikte 34 tane şans çarkımız var İstanbul'un plakası. Ne gelirse yollayacağız abi. Hediye olarak gönder. Yeni oyuncular. Hoş geldiniz. Evet. Hadi bakalım. Abi bak bu arabalar kesmez. Güzel birkaç tane araba açalım. Bu ne oğlum ya? Yapıştırdım. Abi para verme istemiyorum ya para. Bekleyeceğim. Böyle olunca da abi tutuluyor ya. Yemin ediyorum şom ağzımızdan mı, şansımızdan mı, para full diye para full veriyor olabilir. Niyetimizi duysa belki araba verecek. Abi bakar mısın ya? İnanılır gibi değil ha. Hadi abi yani bir iki tane güzel bir araba gelirse en azından mutlu olacağız. Bak bu güzel. Fena değil. Yenisi olsa daha iyi olurdu. Yeni oyuncular. Gittikçe bak bu şekilde yükselelim olur mu? Bak o Ferrari'yi ver bana. O Ferrari'yi at bana. Uuu bir de McLaren mi var? Ulan McLaren değil AMG ban. Ulan üstteki Porsche'yi vereydim bari. Hadi bakayım. Hadi bakayım aslanım. Birkaç araba vermeye başladın arka arkaya. O şekilde devam et olur mu? Abi çok para var burada da. Ulan. Güzel arabaydı. İyi giderdi 488 pista. Abi çok ilginç ya. Hakikaten ha. Oğlum dandik de olsa araba ver lan o zaman. Ah! Ulan üstteki Peugeot. Ay ay gider şimdi kahverengi ayakkabıyı verir. Onu geçti. Vallahi vermiyor ha. Çok ilginç gerçekten. Bir tane bile bomba böyle bir sarı marı veya o Forza Edition tarzı bir araba atarsak o bile iyidir arkadaşlar.
Abi full para geçiyor ya. Bu arada biliyorsunuz burada çıkan kıyafetler vesaire sadece bir kere çıkıyor arkadaşlar. Yani gidip o kıyafetleri satın alırsanız bir daha şans çarklarında düşme ihtimali olmuyor. Ben zevkine olduğu için onu yapmıyorum, daha heyecanlı olsun diye. Aynı zamanda sürekli soranlarınız oluyor. Arabayı nasıl satıyorsun, çıkar arabayı vesaire diye. Arkadaşlar aynı arabanın kopyası sizde varsa oyun otomatik soruyor. Ben bir şeye basmıyorum, onu da yapamıyorsun. Eğer o araba elinde yoksa öyle bir seçeneğin yok yani. Neler neler geçti. Sesimi çıkartmadım abi. Şom ağzım tutmasın diye. Gene de olmadı ama. Alttaki performanteyi versene. Ulan. Yolla. Abi güzel bir şey açacağız. Hissediyorum arkadaşlar. O sarı arabayı. Ah. Oo bak. Tamam. Bu güzel abi. Bu hiç de fena değil. Gördüğünüz gibi fiyatı da hiç fena değil. Güzel bir başlangıç ama bunun gibi bir tane daha istiyorum abi. Bu araba gerçekten çok işe yarıyor arkadaşlar. Yani bir önceki sezon videosunda da hani görev yaparken bu arabaya geçtik Rimac'tan ve gördünüz yani tak diye nasıl tek attık oraya. Hız bölgesine, Rally Adventure'daki. En sevdiğim golf kasası biliyor musunuz? Golf 2. Hadi oğlum, hadi oğlum. Sesto Elemento Forza Edition'ın üstüne çıkmak istiyorum. Geç. Mor araba gördüm orada. Evet abi. Güzel. Üstteki de olurdu, bu da güzel. Yallah tazik. Açılmaya başladın mı? Olur. Olur. Üstteki yeşil şapka fena değilmiş. Oğlum 2 tane, 3, 4 tane araba var lan. 5 tane, kaç tane var anasını satayım. Araba yok neredeyse. Abi sarı araba istiyorum ama ya. Sarı bir araba istiyorum arkadaşlar. Bir tane şans çarkı da Forzathon mağazasından alayım mı? 35 yapalım. İzmir plakası olsun. Bitince ulan. Abi totem olsun diye bekliyorum, böyle pür dikkat bakıyorum. Hayda. Bastım. Allah'ım ya Rabbim, bari pembe yazlık eteği verseydin anasını satayım.
Güzel. Güzel. 2016'da olsa GT3 RS ve mor. Yolla. Kötü başladık. Ortalama gidiyoruz diyelim. Yani iyileşme var ama süper durumda değiliz. Yollanan arabalara baktığımız zaman. Gönder. Az kaldı. Hadi abi. Az kaldı. Sarı araba var. Arabayı istiyorum aga. Parayı değil. Görüyor tabii yukarıda paranın full olduğunu. Para veriyor kıllığına. Forza Edition vardı orada. Oğlum azıcık kaysana yukarı ya. Çok efsane yalnız E30'da. Pahalı araba istiyorum. Onları kolayca alabilirler. Bir Forza Edition'da abi bir üstteki Porsche'yi alaydık. Hadi koçum. Hadi koçum. Sarı parayı verme. Oğlum ruh hastası lan bu. Vallahi ruh hastası ha. Hayret bir şey arkadaş ya. Oğlum bizdeki şomaz da yani yemin ediyorum çok ilginç ya. Bir tane de Forza Tom mağazasından alacağım. Gel buraya aslanım. 66.000 Forza Tom puanımız varmış. Yuh. Evet. Bunu da görmüş olun. Bilerek bir tane alacağım demiştim zaten. Bir haftada bir kere alabiliyorsunuz arkadaşlar buradan. Bir daha alamıyorsunuz. Yani 66.000 Forza Tom puanımız var. Girelim buradan yağdıralım. Olmuyor. Şu bombayı son çarkla patlatalım mı? Patlatamadık. Ah ah patlatamadık. Bir sonraki süper şans çarkı videosu. Nasıl olsa daha sonra gelecek. Ben abi bu videoya bir tane de süper şans çarkı ekleyeceğim abi. Buradan satın alıp. Hadi oğlum. Burada 3 tane şansımız var. Hadi aslanım. Yapıştırdım. Abi inanılmaz ya. Vallahi inanılmaz ha. Yok gaza gelmeyeceğim çünkü süper şans çarkı videolarına saklıyorum abi onları biliyorsunuz. Evet arkadaşlar yani çıkan en bomba araba Sesto Elemento Forza Edition'da. En azından onun normal versiyonu çıkmadı da Forza Edition versiyonu çıktı. O güzel bir araba gerçekten. Bayağı işine yarayacaktır eğer elinde yoksa, varsa da satar okutur abi. Paramız full biliyorsunuz, bundan sonraki her şans çarkı açılımında arabaları dağıtıyorum. Ama güzel araba gelsin istiyorum. Gerçekten o yüzden de heyecanlanıyorum abi. Gerçekten inanın yani samimiyetime bu tarz videoların devamı için. Alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.